Evet. Edat tümleci, ilgeç tümleci olarak da biliniyor yavrular. Tamam mıyız? Size söylemiştik, edat tümleci aslında zarf tümleci olarak kabul ediliyor. Ama bazı kaynaklarda edat tümlecini ayırdığı için biz de ayırıyoruz. Püf noktası neydi? Edat grupları edat tümleci yapardı. Şimdi bizim en popüler edatlarımız ile, için, gibi, göre ve kadardır. Bunları iki temel soru kalıbımız vardı ya, kim ve ne. Onlarla çekime yapıyoruz. Kim ile, ne ile. Kim için, ne için. Buradaki ne için neden anlamında değil, unutmayın. Kime göre, neye göre. Bunlar bizim temel soru kalıplarımızdı. Şimdi örnek cümlelerle incelersek, uzun bir aradan sonra arkadaşlarla buluştuk. Buluştuk yüklem. Kim? Biz. Ne zaman? Uzun bir aradan sonra. Zarf tümleci. Kim ile görüştük? Arkadaşlarla. Şimdi buradaki hatırlarsanız ile edatı ekleşerek L L A olabilir miydi? Olabilirdi. O yüzden kim ile, arkadaşlar ile ya da arkadaşlarla. Edatla sordum, edatla cevap aldım. O zaman biz buna ne dedik? Edat tümleci dedik. Devam ediyoruz. Bana göre takım maçı alır. Alır yüklem. Alan ne? Alan kim? Takım. Takım neyi alır? Maçı. İ halinden belirtili nesne geldi mi? Geldi. Buraya geldik. Burada bir edat grubu var. Edat grubumuz nedir? E göre. Soruyorum. Kime göre maçı alır? Bana göre maçı alır. O zaman buradan ne geldi? Edat tümleci geldi. Çünkü e göre ile sordum. E göre ile cevap aldım. O zaman burada da edat tümleci var mı? Var. Evet. Başarmak için çok çalışmalıyız. Çalışmalıyız yüklem. Kim? Biz. Biz niçin? Evet, biz hangi amaçla çalışmalıyız? Mak için kalıbı. Bunu cümlede anlamda anlatmıştık. Hatırlayın. Mak için her zaman amaç cümlesi kurar. Hangi amaçla çalışmalıyız? Başarmak için. Mak içinden ne geldi? Edat tümleci geldi. Peki, başarmak için ne kadar çalışmalıyız? Miktardan ne geldi? Zarf geldi. Zarflar da ne yapardı? Zarf tümleci yapardı. Tamam mıyız arkadaşlar? Burayı unutmuyorsunuz. Peki. Peki.
Şimdi cümle dışı unsurlar vardı. Biz ara ara cümle dışı unsurları öğrendik mi? Öğrendik. Mesela hatırlarsanız sınıfta demiştik ki bağlaçlar, hatırlayın ayrı yazılan D'ye, V'ye ne demiştik? Bağlaç demiştik ve bunlar cümle dışı unsurlardı. Evet, devam ediyoruz. Yükleme bağlanmayan unsurlara biz ne deriz? Cümle dışı unsurlar deriz. Şimdi bu cümle dışı unsurların da Türkçe'de karşılıkları vardır. Nelerdir? Türkçe'de ünlemler, seslenmeler, bağlaçlar, ara söz ve ara cümleler cümle dışı unsurdur. Bir daha ünlemler, seslenmeler, bağlaçlar, ara söz ve ara cümleler cümle dışı unsurdur. Peki, gençler, bir kişiye ya da gruba adıyla hitap etmek ünlemdir. Mesela Ahmet, tahtaya bakar mısın? Dila, dikkatini topla. Berk, sınıftayız. Bakın bunlar birer ünlem. Ya da toplu halde sınıfa sesleniyorum. Sınıf, dışarı çık. O zaman buradaki sınıfa ne diyeceğiz? Ünlem. Yükleme bağlanmıyor. Ama diğer ögeleri bulacağız. Çık, yüklem. Çıkan kim? Sen. Sen çık. Gördünüz mü? Öznemiz burada. Peki sen nereye çık? Dışarı çık. Evet, buradan ne geldi? Zarf tümleci geldi. O zaman ünlem nedir? Cümle dışı unsurdur ve biz bunu atarız. Devam ediyoruz. Eyvah geç kaldık. Burada geç kalmak nedir? Yüklem. Peki geç kalan kim? Biz. Biz nedir burada? Gizli özne. Biz geç kaldık. Bütünde baktığınız zaman biz ve geç kaldık nedir? İki ögeden oluşan bir cümledir. Eyvah nedir? Ünlemdir. Ünlemler nedir? Cümle dışı unsurdur. O zaman biz ne yapabiliriz? Atabiliriz.
Hocam.
Şimdi söyle lütfen Yiğit.
Bir şey hocam, şimdi ekranında şu an ünlemler hakkında bir yazı mı var? Mesela paylaştığımız ünlemler hakkında bir yazı mı? Çünkü ben edat tümleci yazısı gözüküyor ya.
Ee,
Hani farklı bir yere anlatıyor.
yo, edat tüm, edat tümleciyle alakalı bir şey yok. Ekranın donmuş olabilir mi senin?
Bilmiyorum hocam. Sadece şu an edat tümleci ile ilgili bir şeyler görüyorum ekranda.
Yo, şimdi ben ya gel ya git diye bir cümle okuyacağım. Herkes de mi böyle gençler? Ekranınız dondu mu?
Hocam benim donmadı.
Hayır hocam, ben de öyle
Hayır hocam. Hocam donmadı.
Oğlum seninle ilgili bir sıkıntı var. Bir ekranla biraz oyna. Küçült, büyüt. Donmuş senin ekranın.
Evet, ben kaldığım yerden devam ediyorum. Ya gel ya git. Çocuklar, ya ya çift kullanılan bağlaçlardır. Ya ya, hem hem, ne ne, ister ister, git, e, git, e, şey gerek gerek, ne ne, bunlar bizim çift kullanılan bağlaçlarımızdır. Bunlardan bir tanesi denk geldi. Ya gel ya git. Şimdi kim gelsin? Sen. Kim gitsin? Sen. Burada ne var? Gizli özne var. Şimdi baktığınız zaman burada yayalar cümle dışı unsurdur, attık. Evet. Gene bizim olumsuzluk bağlaçlarımız vardır. Bunlar nedir? Fakat, ama, lakin dediğimiz bağlaçlardır. Üzülüyor çünkü sen yoksun. Bu bir açıklama bağlacı çocuklar. Şimdi burada bu cümle dışı unsur atıyoruz ama biliyorsunuz ki bir cümlede birden fazla yüklem olabilir. Tek tek bakıyoruz. Üzülüyor yüklem. Üzülen kim? O. Şimdi üzülüyor peki neden? Sen yoksun. Aslında burası komple bunun nesi olacaktı? Zarfı olacaktı. Şöyle de inceleyebiliriz. Yoksun yüklem. Yok olan kim? Sen. Buradan da özne geldi mi? Geldi. Tamam mıyız gençler? Peki. Gelelim, gelelim alt başlıklara. Evet. Bu sene sizin için önemli olan iki tane ifade var. O da nedir? Ara söz ve ara cümleler. Peki, ara söz nedir? Ara söz, hatırlayın, kendinden önceki ifadenin açıklayıcısıdır. Nasıl kullanılıyordu? İki virgül ya da iki kısa çizgiyle gösteriliyor muydu? Soru kökü olarak cümle dışı unsur vardır der ya da şöyle diyebilir. Şimdi ara söz neyden sonra geliyorsa onun açıklayıcısı değil miydi? Şöyle de diyebilir. Özne açıklayıcısıyla kullanılmış ya da nesne açıklayıcısıyla kullanılmış şeklinde olabilir. Peki, örnekleri aldık. Örnekleri aldık. Peyami Safa, modernist yazar, psikolojik durumları ele alır. Ele almak bir tabir olduğu için yüklem dedik. Peki, ele alan kimdir? Peyami Safa özne. Peki Peyami Safa neyi ele alır? Psikolojik durumları. İ halinden burası belirtili nesne oldu mu? Peki geldik buraya. Peyami Safa kimdir? Modernist yazardır. Ya buna ara söz dersin ya da özne açıklayıcısıyla birlikte kullanılmış dersin. Evet.
Diğer cümleye bakıyoruz. Onu en yakın arkadaşımı zor gününde yalnız bıraktım. Bıraktım yüklem. Bırakan kim? Ben. Kimi? Onu. Ne oldu? Belirtili nesne. Ne zaman? Zor gününde. Nasıl bıraktım? Yalnız bıraktım. Gene ne oldu? Zarf tümleci oldu. Peki belirliyorum. Şöyle belirliyorum. O kimdir? Yani onu dediğimiz kimdir? En yakın arkadaşımdır. Bu arada çocuklar ara söz kendinden önceki ögeyle eşdeğerlidir. Mesela Peyami Safa yalın olduğu için modernist yazar da yalındır. Onu nesne aldığı için, i halini aldığı için buradaki i hali de nesne şey ara sözde i halini almış. Burasına dikkat ediyorsunuz. Gene ben buna ne derim? Ara söz vardır ya da nesne açıklayıcısıyla birlikte kullanılmıştır derim. Tamam mıyız çocuklar? Geldik ara cümleye. Şimdi ara sözün yüklemi yoktur. Ama ara cümlenin yüklemi vardır. Bir fark daha vardır. Ara cümle kendinden önceki ögeyi açıklamaz. Kendi, yani şöyle cümle içinde bir cümle varsa bir noktada biz buna ara cümle diyoruz. Ortak olan noktalama değeridir. Yani gene iki virgül ya da iki kısa çizgiyle gösterilir mi? Gösterilir. Bu performansla pek sanmam ya yarışı kazanacağını düşünüyor. Düşünüyor yüklem. Düşünen kim? O. Neyi düşünüyor? Yarışı kazanacağını. Ne ile kazanacakmış? Bu performansla. Edattan edat tümleci geldi. Peki bu performans nedir? Pek sanmam ya. Bak açıklamıyor. Bu cümle içinde bir yorum ve kendine ait bir yüklemi var. Türkçe'de biz buna ne diyoruz gençler? Ara cümle diyoruz. Evet. Buraya kadar takıldığınız bir yer var mı? Anlamadığınız. Derse katılabilirsiniz gençler. Evet. Burada, burada bir cümle daha yazdım. Bunu da bir inceleyelim. Recep Usta on senedir evimde kiracıdır. Dün vefat etmiş. Vefat etmiş yüklem. Vefat eden kim? Recep Usta. Ne zaman vefat etmiş? Dün. Recep Usta kimdir? on senedir evimde kiracıdır. Bak bunun açıklayıcısı olmadı, gördünüz mü? Çünkü bu ifade cümle içinde cümle, bir yorum ve yüklemi var. O yüzden biz buna ne deriz? Ara cümle deriz ve biz bunları cümleden atıyoruz.
Evet gençler, ara söz ve ara cümle arasındaki farka dikkat etmenizi istiyorum. Ara söz kendinden önceki ifadenin açıklayıcısıdır. Ara cümle ise bir yorum olup hiçbir ögenin açıklayıcısı değildir. Tamam mıyız? Bu sene gelecekse soru ara sözden gelir, haberiniz olsun. Şimdi cümle dışı unsurları böylece tamamlamış olduk. O zaman hatırlarsak neymiş cümle dışı unsurlar? Ünlemler, seslenmeler, ara sözler, ara cümleler ve bağlaçlar. Bunları unutmuyorsunuz. Şimdi geldik yeni başlığımıza.
Hocam
Burada söyle canım.
şimdi ara cümle özneden sonra mı gelmek zorunda?
Hayır, nesnenin dolaylı tümleci, yani yüklem dışındaki her ögenin açıklayıcısı olabilir. Yani öznenin de nesnenin de dolaylı tümlecinde ya da zarf tümlecinin de ara sözü vardır. Oldu mu canım?
Tamam. Oldu.
Güzel. Şimdi başka sorusu olan yoksa ben devam ediyorum. Cümlenin vurgusu vardır. Cümlenin vurgusu da önemli konulardan biridir. Buraya dikkat. Şimdi basit düzeyde biz vurguyu nasıl öğrendik? Yükleme en yakın öge ya da yüklemden önceki öge neydi? Vurguluydu. Şimdi anlatacağımız bu dört maddeyle bunun böyle olmadığını göreceksiniz. Şimdi bizler önce cümleyi ikiye ayıracağız çocuklar. İsim cümlesi, fiil cümlesi diye. Fiil cümlesinde ise yüklemden önceki öge vurgulanacak ama isim cümlesi ise yüklemin kendisi vurgu olacak. Gene alt başlıklar var, devam ediyoruz. Şimdi ne diyor? Yükleme en yakın öge nedir çocuklar? E, vurguludur. Peki bir tane örnek yazdım. Ben çantamı evde unuttum. Unuttum yüklem. Unutan kim? Ben. Ben neyi unuttum? Çantamı. Nesne. Nerede unuttum? Evde unuttum. Peki yüklemden önce ne gelmiş? Dolaylı tümleç. O zaman öge olarak nedir? Dolaylı tümleç vurgulanmış. Şöyle olsaydı, ben evde çantamı unuttum. Evet, önceki öge ne? Nesne. Ne vurgulanmış? Belirtili nesne. Evde çantamı ben unuttum. Unutan kim? Ben. Yüklemden önceki öge nedir? Özne. O zaman siz bana söyleyin gençler. Burada vurgulanan öge nedir?
Vurgulanan öge nedir? Özne. Bu arada gördüğünüz gibi burada şuraya bir not düşmemiz gerekiyor. Fiil cümlesi diye. Evet, fiil cümlesinde vurgu nedir? Yüklemden önceki ögededir. Şimdi geldik. Eğer bir cümlede, bir cümlede soru kökü varsa ki bu soru kökünden en önemlisi nedir? Soru edatıdır. Soru edatı çocuklar vurguyu kendinden önceki ögeye atar. Annem mi olanları saklamış? Saklamış yüklem. Saklayan kim? Annem. Neyi saklamış? Olanları. Evet, vurgu şurada. Peki öge karşılığı ne? Özne. O zaman burada vurgu nedir? Özne. Şöyle olsaydı, beni mi defterden silmiş? Silmiş yüklem. Kim? O. Kimi? Beni. Nereden? Defterden. Peki karşıladığı öge nedir? Belirtili nesne. Gençler bir sesi kapatın. Buradan ne geldi? Belirtili nesne geldi mi? Geldi. O zaman bakın ne oldu? Fiil cümlesi olmasına rağmen birinci kuralı yıktık. Soru edatından önceki ögede vurguyu topladık. Tabii ki önce bunun öge karşılığını bulman lazım. Burada özne, burada belirtili nesne. Evet gençler, sorunuz yoksa ben devam ediyorum. Peki geldik. Bir diğer maddemiz şudur. İsim cümlesinde vurgu yüklemdedir. O zaman önce yüklemi bulacağız. Çocukların hepsi maalesef sahipsiz. Sahipsiz yüklem. E, sahipsizmek olmadığına göre bu bir isim cümlesi. İsim cümlesinde vurgu yüklemin kendisindedir. Ama biz gene de diğer ögeleri bulalım. Sahipsiz yüklem. Sahipsiz olan kim? Çocukların hepsi. Nasıl? Maalesef. Şimdi yüklem fiil olsaydı maalesef diyecektim. Ama yüklem isim olduğu için vurgu burada nerededir gençler? Yüklemin kendisindedir. Şimdi soru edatını anlattık ama peki soru edatı dışında başka bir soru kökü olsaydı vurgu nerede olacaktı? Soru kökünde olacaktı. Şimdi sen burada soru köklerini buldun. Ama bu yetmez ki. Soru kökünün öge karşılığını bulman lazım. Öge karşılığı da şudur. Kim hangi ögeyi karşılardı? Özne. Neden hangi ögeyi karşılardı? Zarf tümleci. Nerede hangi ögeyi karşılardı? Dolaylı tümleç. Yani sorunun karşıladığı öge onun vurgusudur. Bunu demek istiyorum. Şimdi gelelim Gelelim tahlile. Sütü kim döktü buraya? Döktü yüklem. Döken kim kim? Kimin karşılığı nedir? Özne. O zaman vurgu nerede? Öznede. Hani kimi olduğu yetmez. Bunun öge karşılığını bulman lazım. O zaman kim burada nedir? Vurgulu ögedir. Bana neden düşman görünürsünüz? Peki, görünürsünüz yüklem. Kim? Siz. Kime? Bana. Neden? Nedenin cümle karşılığı nedir? Zarf tümleci. O zaman vurgu nerede? Zarf tümlecinde. Çocuklar nerede kaldı acaba? Acaba ve nerede iki soru kökü var ama vurgu birinci soru kökündedir burada. Neredenin öge karşılığı nedir? Dolaylı tümleçtir. O zaman vurgu şimdi nerede? Dolaylı tümleçte. Çocuklar, konu anlatımımız bitti ve ben konuyu buradan itibaren